Kanatta var bunun problem. Bak şu kanat var ya. Bak bu dik duruyor. Bak bu kanatta.
Yok, bunların şeyleri böyle duruşu böyle.
Aşkım öyle değil.
Bugün sabah dükkanımızı açtık. Temizliğimizi yaptık. Ben malları çıkarırken bu ebabil kuşumuz yola düştü. Arabalar ezmesin diye ben de aldım. Tabii ebabil olduğunu bilmiyordum ilk anda. Sonradan öğrendik. Şu anda dükkanımızda misafir. Allah'ın askerleri bunlar, biliyorsunuz. Ayetlerde geçen bir kuş.
Milli parkları ve orman işletmeyi aradım. Herhangi bir yarası yoksa kuşun yukarılardan, yüksekten uçurulabileceğini söylediler. Yani yerden havalanamayan bir kuş olduğunu öğrendik. Tabii bu arada da ebabil kuşlarının nasıl bir yapıya sahip olduğunu öğrenmiş olduk. Bu da güzel bir şey. Allah'ın hikmetidir. Büyük ihtimal dünkü yağmurun, fırtınanın etkisiyle tahminimce kanadında bir yarası var. Bundan dolayı iniş yapmış hissediyorum. İnşallah biz uçurabilirsek uçuracağız. Uçuramazsak milli parkları aradım. İnşallah dönüş yaparlar. Kıymetli bir kuşumuz. Bunu beraber tekrardan doğaya, topluma, yani onun olduğu hayatına kazandırabilirsek ne mutlu bizlere. Bu arada tabii bir tane veterinere gösterelim diyorum burada. Eğer ki herhangi bir yarası varsa onun giderilmesini, bakımını yapılmasını istiyoruz. Tabii karnı da açtır büyük ihtimal. Bunu beslemeyi sordum Milli Parklar Müdürümüze. O da sosis veya ne bileyim etlerle beslendiğini söyledi.
Aradın mı?
Yok da gideriz veterinere.
Bende var numarası ya.
Siz oldum da o niye öyle oldu ki diye.
Bunu çarpmış herhalde.
İşte çarpmış mı?
Oynatıyor.
İyi. Yere mi çarpmış onu? Tolu vurmuş olabilir mi?
Olabilir. Olabilir. Zaten ona darbe aldıysa işte dengesini kaybedip ondan dolayı düşmüş olabilir.
Başka da yok, sorun yok.
Yok, kanamıyor da zaten. Tamam. Tamam, tamam, tamam.
Haydi bismillah. İyi, hadi, hadi vallahi başardık lan. Hadi inme, inme, sakın inme, inme. Sakın inme, inme. Nerede gitti ama kaybettik, gitti, uçtu.